Baylar, tekrar hoş geldiniz. Bugün zihinsel kapasitenizi arttırmak ve beyninizi nasıl daha güçlü bir hale getirebileceğiniz hakkında konuşacağız. Beyin, insan bedenindeki en karmaşık organlardan biri olmasının yanı sıra aynı zamanda bizim yaşam rehberimizdir. Daha yaratıcı, daha odaklanmış ve daha üretken olmak istiyorsanız beyninizin potansiyelini ortaya çıkarmanız gerekiyor. Ancak bunu yapmak yalnızca bilgiyle değil, doğru alışkanlıklarla mümkün. Hazırsanız bu konuyu derinlemesine inceleyelim ve beyninizi zirveye taşıyacak alışkanlıkları konuşalım. Birinci maddemiz fiziksel egzersiz. Beyni güçlendirmenin altın anahtarı. Egzersiz yapmak sadece vücudu değil, aynı zamanda beyninizi de güçlendirir. Düzenli fiziksel aktivite beyninize daha fazla oksijen gitmesini sağlar ve bu da zihinsel kapasitenizin artmasına neden olur. Egzersiz ayrıca stres hormonlarını azaltır ve beyninizde yeni nöronların oluşumunu teşvik eder. Neden önemli peki? Beyin her gün vücudunuzdaki toplam enerjinin yüzde yirmisini kullanır. Bu nedenle beyninizin daha verimli çalışması için dolaşım sisteminizi harekete geçirmeniz gerekir. Fiziksel egzersiz kan dolaşımını arttırarak beyninize daha fazla oksijen ve besin taşır. Ayrıca egzersiz sırasında salgılanan endorfinler ruh halinizi iyileştirir ve motivasyonunuzu arttırır. Mesela Richard Branson ve egzersizle ilgili bir örnek vereyim. Ünlü girişimci Richard Branson her sabah düzenli olarak yaptığı egzersiz sayesinde zihinsel berraklığını koruduğunu söylüyor. Branson, sabah sporları gün için daha üretken olmasına katkı sağlıyor. Siz de sabahları otuz dakikalık bir yürüyüş veya koşu yaparak zihinsel enerjinizi arttırabilirsiniz. Haftada en az dört gün egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu bir yürüyüş, koşu, bisiklet sürme veya ağırlık kaldırma olabilir. Egzersizlerinizi sabah saatlerine koyun. Sabah sporları gün boyunca daha odaklanmış olmanızı sağlar. Yoga veya pilates gibi aktivitelerle bedeninizi ve zihninizi aynı anda güçlendirebilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız evet, yoga ve pilates yapabilirsiniz baylar. İkinci maddemiz sağlıklı beslenme. Beyin için yakıt demektir. Beynimiz doğru besinlerle beslendiğinde tam kapasiteyle çalışır. Ancak yanlış beslenme alışkanlıkları beyninizin işlevlerini yavaşlatabilir baylar. Omega üç yağ asitleri, antioksidanlar, B vitaminleri ve proteinler beyninizin ihtiyaç duyduğu temel besinlerdir.
Burada omega üç kaynakları, somon balığı, ceviz, keten tohumu gibi yiyecekler beyin hücreleri arasındaki iletişimi güçlendirir. Antioksidanlar, yaban mersini, ıspanak ve bitter çikolata gibi antioksidan bakımından zengin besinler beyninizi serbest radikallere karşı korurlar. Vitamin ve mineraller. B vitamini beyin enerji üretiminde önemli bir rol oynar. Folik asit, demir ve magnezyum da zihinsel işlevlerinizi arttırır. Bir sabah rutini düşünün. Avokado dilimleriyle süslenmiş tam tahıllı bir tost. Yanında bir fincan yeşil çay veya bir avuç yaban mersini. Bu tarz bir kahvaltı beyniniz için mükemmel bir yakıt sağlar ve gün boyunca enerjinizi yüksek tutar. Ha, benim kahvaltım çok sıradan. üç yumurta, tereyağı, omlet, su. Bu kadar. Başka hiçbir şey yemiyorum. Benim yum kahvaltım bu kadar basit arkadaşlar. Yapılmaması gerekenler ise burada aşırı şeker tüketiminden kaçınmak, işlenmiş gıdalar yerine ise taze, doğal ve organik yiyecekler tüketmek. Burada üçüncü maddemiz ise uyku. Beynin yenilenme süreci. Beyin sağlığı için uyku vazgeçilmezdir. Uyku sırasında beyniniz gün boyunca topladığı bilgileri işler, toksinlerden arınır ve kendini yeniler. Uykusuzluk sadece zihinsel performansınızı değil, aynı zamanda genel sağlığınızı da olumsuz etkiler. Uyku düzeni günde yedi dokuz saat uyumayı hedefleyin. sekiz saat, yani minimum yedi ila sekiz saat arası mutlaka uyuyun. Yatmadan önce ekranlardan uzak durun. Telefon ve bilgisayar ışığı melatonin salgısını baskılar. Her ne kadar filtreler olsa da melatonin salgısını baskılıyor baylar. Kararlı bir uyku rutini oluşturun. Her gece aynı saatte uyumaya ve aynı saatte uyanmaya çalışın. Araştırmalar düzenli uyku alan bireylerin öğrenme kapasitelerinin ve hafızalarının daha güçlü olduğunu gösteriyor. Einstein'ın günlük uyku rutini onun yaratıcılığını ve problem çözme yeteneğini destekleyen önemli bir faktördü. Bunu kendisinin sözleriyle söylüyor, belirtiyor. Dördüncü maddemiz sürekli öğrenme, beyin için egzersizler. Beyin gücünüzü arttırmanın en etkili yollarından biri de sürekli öğrenmektir. Yeni bilgiler öğrenmek beyninizin yeni sinir bağlantıları kurmasını sağlar ve bilişsel yeteneklerinizi geliştirir. Hayat boyu öğrenme alışkanlığı sadece zihinsel sağlığınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda sizi daha üretken bir birey yapar. Her ay yeni bir kitap okuyun. Mesela psikoloji, tarih veya kişisel gelişim konularında kitaplar seçebilirsiniz. Yeni bir beceri öğrenin, öğrenin. Dil öğrenmek, enstrüman çalmak veya bir spor dalında uzmanlaşmak beyninizi sürekli çalıştırır ve geliştirir. Beşinci maddemiz ise zihinsel egzersizler ve problem çözme aktiviteleri.
Beyin aktif olarak kullanıldığında güçlenir. Bulmacalar çözmek, strateji oyunları oynamak veya yeni bir matematik problemi üzerinde çalışmak beyninizin problem çözme yeteneklerini geliştirir. Satranç oynamanın burada faydalarını değinebiliriz. Satranç, beyninizi stratejik düşünmeye zorlayan harika bir oyundur. Kasparov gibi ünlü satranç oyuncuları bu oyunun sadece zeka değil, disiplin gerektirdiğini de söylüyorlar. Altıncı maddemiz sosyal bağlantılar ve iletişim. Sosyal etkileşimler beyninizin aktif kalmasını sağlar. İnsanlarla fikir alışverişlerinde bulunmak, yeni perspektifler kazanmanıza ve beyninizin daha esnek olmasına yardımcı olur. Yeni bir sosyal gruba katılarak farklı bakış açılarıyla tanışabilir ve beyin kapasitenizi arttırabilirsiniz. Warren Buffett sosyal çevresindeki çeşitliliğin onun yatırım kararlarını etkileyen en önemli unsurlardan biri olduğunu her zaman dile getirir baylar. Yedinci ve son maddemiz ise meditasyon ve zihinsel dinlenme. Meditasyon, beyninizi dinlendirmek ve stresi azaltmak için mükemmel bir yöntem. Düzenli meditasyon yapan bireylerin daha iyi bir hafızaya ve daha düşük stres seviyelerine sahip olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Her sabah on dakikanızı meditasyona ayırarak güne odaklanmış ve sakin bir şekilde başlayabilirsiniz. Beyin gücünüzü arttırmak, hayatta daha başarılı, mutlu ve üretken bir birey olmanızı sağlar. Bu alışkanlıkları günlük rutininize eklediğinizde zihinsel kapasitenizdeki gelişimi net bir şekilde göreceksiniz. Eğer ki bu video ilginizi çektiyse ve hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz baylar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.